Washington'dan VOA Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika ve dünyada siyasetten ekonomiye gündemin öne çıkan tüm gelişmelerini aktaracağız önümüzdeki yarım saat boyunca. Amerika Başkanı Biden Perşembe gününe erken ve yoğun bir gündemle başladı. Öyle de devam edecek. Biden'ın gündemi McCarthy ile görüşmesini nasıl değerlendirdi, Özlem Tınaz'la konuşacağız. Serhan Akif Akyıldız Biden'ın Beyaz Saray ve Kongre gündemiyle karşımızda olacak. Amerikalılar yaşam kalitelerinden ne kadar memnun? Serdar Cebe'de ayrıntıları. Arzu Çakır Kiev'deki AB zirvesinden öne çıkanları aktaracak. Bilge Timoçin ise Dışişleri Bakanlığı'ndan Türkiye'deki konsoloslukların kapatılmasına ilişkin açıklamalarla karşımızda. Stüdyo VOA başlıyor. Yayınımızın başında Türkiye-Amerika ilişkilerinde önemli başlıklardan F-16'larla ilgili bir gelişmeyi aktaralım. Yeni bir gelişme bu. Amerikalı 27 senatör Başkan Biden'a yazdıkları mektupta İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik süreci onaylanmadıkça F-16 satışına karşı çıkacaklarını bildirdi. Serhan Akif Akyıldız'a dönelim hemen. Serhan, mektupta hangi senatörlerin imzası var ve nasıl ifadeler kullanılmış?
Mektupta Senato'nun yaklaşık üçte birinin imzası var diyebiliriz. 100 üyeli senatoda 27 senatör, yaklaşık 30 senatörün imzası var. Hem demokrat hem cumhuriyetçi senatörlerin imzası var. New Hampshire Demokrat senatörü ile Kuzey Carolina Tim Cumhuriyetçi senatörü kaleme alıyorlar bu mektubu. Bu mektuba da işte yaklaşık 30 senatör imza atıyor. Mektubun ana özeti NATO'ya İsveç ve Finlandiya'nın üyelikleri onaylanmazsa Türkiye'ye F-16 satışının kongrede gündeme bile getirilmemesi gerektiği vurgulanıyor özetle. Kongrenin gündemine almaması gerektiği vurgulanıyor. Eğer Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliklerini onaylamaması durumunda dikkatli bir dil kullanılmış. Türkiye ile Amerika'nın güvenlik işbirliğinin Amerika'nın çıkarına olacağı vurgulanmış. Bununla birlikte bu iki ülkenin NATO üyeliklerinin onaylanmaması halinde de F-16 satışının kongre gündemine gelmemesi gerektiği vurgulanıyor. Kimlerin imzası var? Dick Durbin, Senato'da Demokratların Chuck Schumer'dan sonra ikinci ismi, iki en üst düzey isim diyebiliriz. Onun imzası var. Amy Klobuchar ki bir hatırlayacaksın Demokrat Parti'den başkan adayıydı. Chris Coons bir diğer demokrat isim ki Başkan Biden'a oldukça yakın bir isim, Delaware senatörü. Aynı zamanda Rick Scott var, Florida'dan Cumhuriyetçi Parti'nin senatoda önde gelen isimlerinden biri. Tam bir partiler üstü şekilde yaklaşık 30 senatörün imzası yer alıyor bu mektupta.
Daha önce Bob Menendez karşı çıkıyor gibi görünüyordu Türkiye F-16 satışına. Hatta daha önceki yayınlarımızda hem Dışişleri Bakanlığı hem Savunma Bakanlığı hem Başkan Biden bu satışın gerçekleşmesini istiyor. Bob Menendez tek ses gibi görünüyor demiştik. Belki üzerindeki baskı nedeniyle geri adım atabileceği düşünülmüştü. Ama kendisi geri adım atmayacağını daha sonra belli etti açıklamalarıyla. Şimdi bir de üzerine yaklaşık 30 senatörün böyle bir mektubu Başkan Biden'a göndermesi F-16 satışını, Türkiye'nin istediği F-16 satışını oldukça zora sokabilir. Çünkü sonuçta kongrenin onayı gerekiyor F-16 satışı için. Daha önce Victoria Nuland da Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Senato Dış İlişkiler Komisyonu oturumunda senatörlerin bu konuyla ilgili sorularıyla karşılaşmıştı. Hatta senatörler orada, oturumdaki senatörler Türkiye bu satışı onaylamayacaklarını belirtmişlerdi. Bu NATO onaylaması İsveç'le Finlandiya ile ilgili olarak. Şimdi bir nevi senatörler yaklaşık 30 ki hiç azımsanacak bir rakam değil. Şimdi bunu resmen deklare etmiş oldular. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliklerinin onaylanmaması durumunda F-16 satışının kongrenin gündemine dahi gelmemesi gerektiğini kamuoyuyla paylaştılar. Mehtap.
Senatörlerin mektubu Biden'a böyleydi F-16 ile ilgili. Serhan, şimdilik teşekkür ederiz. Sonra Biden'ın gündemiyle tekrar döneceğiz sana. Bir başka Türkiye-Amerika ilişkilerinde önemli başlıkla Dışişleri Bakanlığı ile devam edelim. Amerika'nın 27 Ocak'ta Türkiye'deki vatandaşlarına güvenlik uyarısıyla başlayan gerilim son iki günde İstanbul'daki birçok Avrupalı ülke temsilciliklerinin kapanmasıyla tırmandı. İsveç'te başlayan Danimarka ile süren Kur'an yakma eylemleri nedeniyle Batılı ülkelerin Türkiye'de bir saldırı olasılığı gerekçesiyle peş peşe alarma geçti ve kamuoyuna ciddi bir belirsizlik hakim. Dilge Timoçin VOA Türkçe ekibinden günlerdir Amerika Dışişleri Bakanlığı'nda bu gerilimi takip ediyorsun Dilge. Amerika'nın yayınladığı güvenlik uyarısı sürüyor. Nedir yetkililerden gelen son açıklamalar?
Biz son olarak bu konuyu dün Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın günlük basın briefinginde gündeme getirdik. Senin de söylediğin gibi İstanbul'da Batı misyonlarının, Batı temsilciliklerinin faaliyetlerini durdurması ya da ara vermesiyle ilgili soru sorduk ve Amerika'nın güvenlik uyarısına devam ettiğini düşünürsek bu süreç ne kadar devam edecek, bu tehdit hala sürüyor mu diye sorduk. Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Vedant Patel'e. Patel'in ilk cümlesi şu oldu: Amerika'nın İstanbul Başkonsolosluğu açık kalmayı sürdürecek diye başladı sözlerine. Yani başkonsolosluk diğer Batı misyonlarınınki gibi kapanmıyor ve şunu söyledi: Bizim yurt dışındaki Amerikan vatandaşlarının güvenliği ve emniyetinden öte daha önemli bir önceliğimiz yok. Teröristlerin olası saldırıları konusunda vatandaşlarımızı bilgilendirmek üzere güvenlik uyarıları yayınladı Amerika'nın Türkiye misyonu ve Türk makamları bu konuyu araştırıyor dedi.
İstihbarat paylaşımı var mı ya da sürüyor mu sorusuna ise yanıt vermedi ve yine Türk makamlarını işaret etti sözcü yardımcısı. Bakanlık daha önce Cuma günü yayınladı bu güvenlik uyarısını. Hafta başında da güncelledi ve bununla ilgili biz daha önce de bilgi talebinde bulunmuştuk Dışişleri Bakanlığı'na. VOA Türkçe'ye daha önce de bir yazılı açıklama gönderildi ve bunda da şu söylendi: sahadaki gerçekleri sürekli olarak değerlendiriyoruz ve emniyet mesajlarımızı buna uygun olarak güncellemek için çalışıyoruz denildi. Bugün itibariyle hala bu güvenlik uyarısı sürüyor ve kaldırılmış değil. Bakanlık sözcülüğünden yapılan açıklamada teröristler çok az uyarıda bulunarak ya da hiç uyarıda bulunmadan ibadet yerlerini ya da Batılıların sıkça gittiği yerleri hedef alabilirler denilmişti. Şu dakikalarda Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price'ın da günlük basın briefingi devam ediyor Mehtap. Biz de an be an son gelişmeleri internet sitemizde ve elbette sosyal medya hesaplarımızda aktaracağız.
Dilge, Dışişleri Bakanlığı'na sana bağlanmışken gizli, hareketli bir gündem var. Hafta başında Orta Doğu ziyaretini tamamlamıştı Bakan Antony Blinken ve hemen de ardından yarın Çin'e hareket ediyor. Amerika'nın Çin politikasına ilişkin bilinenler malum, önemli bir tehdit olarak görülüyor. Blinken'ın Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le görüşeceğine dair haberler de var Amerika basınında. Nedir bu ziyaretin ayrıntıları?
Bu son dediğinle başlayalım. Yaklaşık birkaç saatlik bir haber Financial Times gazetesi duyurdu ve Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın ki yarın yola çıkıyor, Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'le Pekin'de görüşeceğini bildirdi. Blinken 2018'den bu yana Çin'e giden en üst düzey Amerikalı yetkili olacak, diplomat olacak ve gündemde Rusya'nın işgali var gibi gözüküyor. Yine dünkü basın briefinginde VOA'nin, Amerika'nın Sesi'nin bu konuyla ilgili soru sorduğu Vedant Patel şunu söyledi. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşa destek sağlamanın doğuracağı sonuçları Çin'e iletmeye devam ediyoruz dedi. Özellikle Amerika'nın Rus Wagner grubuna Rusya'nın Ukrayna'daki savaşındaki rolü nedeniyle uyguladığı yaptırımlar kapsamında Wagner gruba Ukrayna'nın uydu görüntülerini sağladığı gerekçesiyle de Çinli bir firmaya yaptırım uygulandığı açıklanmıştı. Bu anlamda Blinken'ın ziyaretinde Rusya-Ukrayna meselesinin öne çıkacağını söyleyebiliriz. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby de bununla ilgili bir açıklama yaptı ve Ukrayna Savaşı'nın ele alınacağını söyledi. Aynı zamanda geçen yaz Amerikan Temsilciler Meclisi'nin Demokrat Başkanı Nancy Pelosi daha koltuğu bırakmadan önce Tayvan'ı ziyaret etmişti ve bu da tabii ki Çin'le Amerika arasında büyük bir gerginliğe yol açmıştı. Bu meselenin de gündeme gelmesi bekleniyor Blinken'ın kısa ziyaretinde. Amerika ile Çin arasındaki konular malum, sen de en başta söyledin, gerilim var. Özellikle Asya'daki hakimiyet, Güney Çin Denizi sorunları, Tayvan meselesi Ticaret, Covid-19 salgın ele alınışı dahil Pekin-Washington hattında birçok sorunlu konu var. Bu anlamda Blinken'ın ziyareti önemli görülüyor. Dediğimiz gibi 2018'den bu yana Çin'e giden en üst düzey diplomat olacak. Ama Amerika-Çin ilişkilerinde VOA'nin konuştuğu uzmanlar, Amerika'nın sesinin konuştuğu uzmanlar çok büyük bir değişiklik yaratmasını da beklemiyor Mehtap.
Dilge Timaçin Amerika Dışişleri Bakanlığı'ndan bildirdi. Teşekkür ediyoruz Dilge'ye ve başkent Washington gündemi yoğun dedik yayınımızın başında. Biden'ın da Beyaz Saray'da eski başkan Bill Clinton'la görüşüyor, onu ağırlıyor. Ardından öğleden sonraki programında Siyah Kongre Üyeleri Meclis grubuyla görüşmesi var. Gündemde polis reformu var. Serhan Akif Akyıldız'a dönelim bir kez daha. Serhan, Biden'ın gündemi neden Bill Clinton'la görüşüyor? Dahası Bill Clinton'la Beyaz Saray'da görüşmesinin nedeni ne ve öğleden sonraki programından neler bekliyoruz?
Bill Clinton'la görüşmesinin, eski başkanla görüşmesinin nedeni 30 yıl önce Bill Clinton'ın attığı bir imza, yasa, yürürlüğe giren bir yasa Bill Clinton döneminde girmişti. Onun imzasıyla girmişti. Ücretsiz aile izni diyebiliriz. 12 hafta Amerikalılar bu sayede ücretsiz olarak ailelerinde önemli bir gelişme olması durumunda izne çıkabiliyorlar. Doğum izni gibi bunlardan bir tanesi. İşte bir nevi bunu kutlamak için, bu yasanın yürürlüğe girmesinin 30. yılını kutlamak için eski başkan Bill Clinton şu dakikalarda Beyaz Saray'da. Bu da tabii Clinton'ın bu Beyaz Saray'a ikinci gelişi de diyebiliriz. Eski başkanın başkanlığı Biden döneminde daha önce Mayıs ayında da Beyaz Saray'a gelmişti eski başkan Bill Clinton. Bununla birlikte ilerleyen saatlerde de senin de söylediğin gibi Kongre Siyah grubunu ağırlayacak ki o görüşmenin en önemli gündemi polis reformu diyebiliriz. Tyre Nichols, hatırlayacaksın, gözaltına alınırken polis şiddetiyle karşılaşmış, karşı hastaneye kaldırılmış, 3 gün sonra da yaşamını yitirmişti. Onun içinde Tyre Nichols için de dün cenaze töreni düzenlendi Memphis'te. İşte bu olayla birlikte polis reformu bir kez daha gündeme gelmişti. Amerika'nın gündemine en önemli gündem maddelerinden biri oldu. İşte akşama doğru gerçekleşecek o görüşmede polis reformu gündeme gelecek ama polis reformu kongrede bir yere varır mı? Oldukça zor. Çünkü bu tip olaylar meydana geldiğinde Amerika'da polis reformu hep gündeme geliyor. Ama hep de söylediğimiz gibi kongredeki aritmetik, kongredeki matematik nedeniyle bunun gerçekleşmesi oldukça zor. Temsilciler Meclisi'nde hele şimdi Cumhuriyetçiler çoğunluğu ele geçirmiş durumda. Senato'da durum kilit 50-50 diyebiliriz. Böyle bir durum var, 51-50.
İşte bu çerçevede önemli yasa geçirmek oldukça zor kongreden. O nedenle bu siyahlarla kongre siyah grubuyla görüşmesinin önemli bir sonuç çıkması açıkçası beklenmiyor ama kamuoyunda bu gündemde kalmaya devam edecek bu konu. Ama bunun yasa haline gelmesi için kongrede dengelerin değişmesi gerekiyor gibi görünüyor Mehtap.
Serhan, kongredeki dengelere değinmişken bugün Somali kökenli ve Müslüman bir göçmen olan kongre üyesi İlhan Omar'ın Dışişleri Komisyonu'ndan çıkarılmasına ilişkin oylama da yapılıyor Temsilciler Meclisi'nde. Omar'ın İsrail'i eleştiren yorumları nedeniyle bu adım atıldığı belirtiliyor. Omar ise bu hamlenin siyasi güdümlü olduğunu savunuyor. Ne zaman başlıyor ve nasıl sonuçlanması bekleniyor?
Oylama yapıldı ve sonuçta İlhan Ömer Dış İlişkiler Komisyonu'ndan çıkartıldı. Cumhuriyetçiler tam partiler 218'e 211 şeklinde bir sonuç çıktı. Cumhuriyetçi üyelerin neredeyse tamamı İlhan Omar'ın komisyondan çıkartılması için oy kullandı. Demokratların tamamı İlhan Omar'ın komisyonda kalması için oy kullandı ama demokratların oyu yetmedi. Oylama öncesi Temsilciler Meclisi'nde kürsüde bir konuşma yaptı İlhan Omar. Müslüman bir kadın olduğu için bunun nedenlerinden biri, Dış İlişkiler Komisyonu'ndan çıkartılmasının nedenlerinden birinin Müslüman bir kadın olması, göçmen olması olduğunu söyledi. İlhan Ömer biraz duygusal bir konuşma yaptı ama o konuşma oylamanın sonucunu değiştirmedi. Demokratlar, Hakeem Jeffries, Demokrat grubunun lideri Temsilciler Meclisi'nde oylama öncesi açıklama yaptı, konuştu. Evet dedi İlhan Ömer ki İlhan Ömer 2019'daki İsrail'le ilgili yorumları nedeniyle bu oylama yapıldı. İlhan Ömer'in hatasını kabul ettiğini söyledi. Cumhuriyetçilerin bu taktiğinin sadece intikam amaçlı olduğunu vurguladı. İntikam amaçlı derken 2021'de de Temsilciler Meclisi'nde demokratlar çoğunluktaydı ve demokratlar iki cumhuriyetçiyi komisyonlarından çıkartmıştı. Yaptıkları yorumlar nedeniyle, şiddeti özendirmeleri nedeniyle. İşte bunun üzerine cumhuriyetçilerin bu adımı attığını belirtiyor demokratlar. Daha önce de hatırlayacaksın Adam Schiff'le Kaliforniya Temsilciler Meclisi üyesi Adam Schiff'le Swalwell İstihbarat Komisyonu üyeliklerini Kevin McCarthy kabul etmemişti. İşte bir nevi artık kongrede yeni bir dönemin oluştuğu belirtiliyor. Kutuplaşmanın daha da arttığı yorumları var bu çerçevede. Önümüzdeki günlerde bakalım bu komisyonlar nasıl işleyecek, hep birlikte göreceğiz Mehtap.
Kongre gündemini de aktardı Serhan Akif Akyıldız. Teşekkürler. Başkent Washington'da gündem Biden'la Cumhuriyetçi çoğunluktaki Temsilciler Meclisi Başkanı'nın hükümetin borçlanma tavanının yükseltilmesi görüşmeleriydi. Son haftalarda beklenen bir görüşmeydi bu. Her yıl düzenlenen kongre üyeleri ve dini liderlerin katıldığı etkinlik olan Ulusal Dua Kahvaltısı'nda sabah erken saatlerde konuştu Amerika Başkanı. Özlem Tınaz'a dönelim hemen. Özlem, dünkü görüşmeden somut bir uzlaşı beklenmiyordu ama gelen mesajlar pozitif. Ne mesajlar verdi Biden?
Başkan Joe Biden ve Cumhuriyetçi Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy, ABD hükümetinin borçlanma tavanının yükseltilmesi görüşmelerine dün başlamış ve bu kapsamda Beyaz Saray'da bir araya gelmişlerdi. Yaklaşık 1,5 saat süren görüşmenin ardından Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Biden ve McCarthy'nin borçlanma limitlerini artırma konusunda açık ve net bir diyalog sağladıkları ve görüşmelere devam etmeyi kabul ettikleri belirtilmişti. Başkan ekonomiyi büyütmeye devam ederken bütçe açığının nasıl azaltılacağı ve ulusal borcun nasıl kontrol edileceği konusunda kongre liderleriyle ayrı bir görüşme yapılmasını memnuniyetle karşılıyor ifadesi kullanılmıştı. McCarthy de ilk toplantının iyi geçtiğini belirterek federal hükümetin 31 trilyon 400 milyar dolarlık borçlanma tavanını yükseltme konusunda ortak zeminde buluşabiliriz mesajı vermiş. Karşılıklı olarak görüşlerini paylaştıklarını söylemişti. Kuşkusuz bu krizin tek toplantıyla çözüme kavuşması beklenmiyor Mehtap. Borç tavanı konusunda harekete geçilmemesi halinde hükümetin Haziran ayında borçlarını ödeyemeyecek duruma gelmesi olasılığı söz konusu. Dolayısıyla Oval Ofis'teki bu görüşmelerin aylar sürecek bir görüşme trafiğinin ilki olduğu belirtiliyor ki 24 saat dolmadan iki isim tekrar bir araya geldiler. Bu kez kongrede bir araya geldiler. Ulusal Dua Kahvaltısı'nda buluştu Biden ve McCarthy ve yan yana oturdular bu etkinlikte. Ulusal Dua Kahvaltısı 70 yıldır düzenlenen ve kongre üyelerinin katıldığı yıllık mezhepsel olmayan bir etkinlik. İşte bu etkinlikte Başkan Joe Biden Amerikalıları ve özellikle de kongredeki cumhuriyetçiler ve demokratları birbirlerine karşı daha iyi davranmaya ve birlikte çalışmaya çağırdı. Bence birbirimizi dost olarak değil düşman olarak görüyoruz dedi Biden. Duam birbirimizi yeniden görmeye başlamamız, birbirimizle deli gibi tartışmamız ama yine de öğle yemeğine birlikte gitmemizdir ifadelerini kullandı. Son 2 yılda derin farklılıklarımız olsa da ülke için büyük şeyler yapmak üzere bir araya gelebileceğimizi kanıtladık. El ele verip işleri halledebiliriz dedi Başkan Joe Biden. Amerika'nın ruhunu kurtarabiliriz diye konuştu. Kevin ve ben bunu yapacağız dedi. Hatta şaka değil ifadesini kullandı bu konuşmasında. Dün güzel bir toplantı yaptık dedi Biden. Bence bunu kapsamlı bir şekilde yapmalıyız diye de devam etti.
McCarthy'nin de nispeten olumlu bir tavırda olduğunu söylemek mümkün. Bir uzlaşıya varabilirsek gelecek 2 yıl için bir finansman anlaşması yapabiliriz diyor McCarthy. Az önce de kongrede kameraların karşısına geçti Temsilciler Meclisi Başkanı ve net bir borç tavanı yasa tasarısının bazı harcama reformlarını içermesi gerektiğini söyledi. Biden'ın tutumuna baktığımızda ise yalnızca borç tavanı arttırılırsa federal harcamaların kısılmasını Cumhuriyetçilerle görüşeceğini belirtmişti Başkan Joe Biden daha önce ve McCarthy'den bir bütçe planı ve ülkenin borç yükümlülüklerini desteklemeye bağlı kalmasını isteyeceğini söylemişti. Beyaz Saray basın sözcüsü Karine Jean-Pierre de bu ilk buluşma öncesinde başkan iyi niyetle partiler üstü çalışmaya istekli cumhuriyetçilerle yakın şekilde çalışmanın yollarını bulmayı dört gözle bekliyor ifadesini kullanmıştı. Bugünse yine kameraların karşısındaydı günlük basın briefinginde ve iyimser havayı bir kez daha vurguladı bugün de. Görüşmenin verimli geçtiğini ve bu görüşmelerin tekrarlanacağını o da teyit etti. Cumhuriyetçiler açısından bakıldığında ise henüz belirli bir plan etrafında birleşmemiş olsalar da bütçe kesintilerini garantilemek için borç tavanını kullanmak istedikleri görülüyor. Yani önümüzdeki günlerde biz yine Biden ve McCarthy'nin bir araya geldiğini göreceğiz ve VOA Türkçe olarak da bu görüşmeleri takip ediyor ve paylaşıyor olacağız Mehtap.
Bu konuda uzlaşı için Haziran'a kadar süre var. Özlem Tınaz aktardı VOA Türkçe ekibinden McCarthy-Biden görüşmesinin bugün yansımalarını. Özlem'e de teşekkür ediyoruz. Başkan Joe Biden Kasım ayındaki ara seçimlerin ardından ilk birliğin durumu konuşmasını yapacak bu ay içinde. İşte bu konuşma öncesi peki Amerikalılar birliğin durumuna ilişkin neler düşünüyor? Gallup şirketi bu konuda kapsamlı bir araştırma yapmış. Serdar Cebe'ye dönelim VOA Türkçe ekibinden anketin ayrıntıları için. Serdar, ankete bakılırsa %65'i Amerikalıların yaşam kalitelerinden memnun. Bu birçok ülke için yüksek bir oran gibi görünebilir ama Amerika için düşen bir seyir söz konusu. Nedir çarpıcı veriler bu konuda?
Şimdi birliğin durumu konuşması öncesinde açıklanması önemli. Aslında Biden'ın birliğin durumu konuşması ve daha önce yaptığı ekonomik konuşmalarda öne çıkan nokta Amerika'nın ekonomide geldiği iyi seviyeydi. Şimdi biraz geçtiğimiz senelerdeki rakamlara göre daha düşük ama bu senede %65 görülüyor. Çeşitli sorular soruluyor Gallup anketinde. Bu yıllardır yapılan bir anket. Bugün yayınlanan ankette katılımcıların %65'inin ülkedeki yaşam kalitesinden memnun olduğu belirtiliyor. %61'i Kendine sağlanan imkanlarla işte çalışarak bir yere gelebileceğini düşünüyor. Şimdi bu oranlara baktığımız zaman senin de dediğin gibi 2001 yılında mesela %89'lardaymış. 2002 yılında %77'lere düşmüş ve daha sonra 2000'lerden sonra aslında bugün pandemi dönemine kadar da belli seviyelerde kalmış. Ama pandemi döneminde çok düşük rakamlara ulaştığını da görebiliyoruz. Şimdi 8 soru soruluyor. 8 sorudan aslında en çok memnunuz veya az memnunuz dedikleri iki soru bu. Nedir o sorular? Amerikalılar yaşam kalitesinden çok veya biraz memnun sorusu. Diğeri Amerikalılar sıkı çalışarak ilerleme fırsatından memnun mu sorusuydu. Biri %65, biri %61 demiştik. Sonuca göre yine anket sonuçlarına göre ahlaki ve etik değerlerden aslında az sayıda Amerikalının memnun olduğu görülüyor. %20'si ahlaki ve etik değerlerdeki sapmalardan memnun olmadıklarını belirtiyor ki bu oran bir önceki yıla göre yine düşmüş durumda, %24'tü. Gelir ve servet dağılımından memnun olanların oranı nasıl? Geçtiğimiz seneye göre yine düşük. Geçtiğimiz sene %30'lardayken bu sene %24'lerde görüyoruz. 6 puanlık bir düşüş olduğunu gösteriyor. Ama şöyle bir şey var. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Demokratlar ve Cumhuriyetçilerin buradaki görüşleri farklı. Ortalama, soruların ortalaması alındığında 2023-2022'nin özellikle ortalama yanıtı, memnuniyet yanıtı %40'larda görülüyor. Şimdi Amerikalıların %48'i de din özgürlüğü, dinin etkisinden, örgütlü dinin etkisinden memnun olduklarını belirtiyorlar. Ama şu da var, belirli konularda mesela askeri güvenlik, işte Amerika'nın gelir seviyesi ve din konularında Amerikalıların güvende olduğunu, özellikle gay ve lezbiyen haklarında Amerika'nın iyi olduğuna inanan Amerikalıların sayısı da bu sene geçtiğimiz seneki oranlarla aynı olarak görünüyor Mehtap. Dediğimiz gibi şunu da yine başlatmakta, söylemekte fayda var. Demokratların görüşleri çok daha başka yerde, Cumhuriyetçilerin görüşleri çok daha başka yerde. Anket sonuçları da bunları ortaya koyuyor.
Serdar Cebe aktardı. Amerikalılar Biden'ın birliğin durumu konuşması öncesinde ülkenin genel durumu hakkında neler düşündüğünü aktaran kapsamlı bir anketti bu Gallup'un yaptığı. Teşekkürler Serdar.
Avrupa ile devam ediyoruz. Avrupa Birliği Rus işgalinin başlamasından yaklaşık bir yıl sonra Ukrayna'nın başkenti Kiev'de toplandı. İlk kez savaş halindeki bir ülkede toplanmış oldu AB yönetimi. Yarın da AB-Ukrayna zirvesi var. Arzu Çakır'a dönelim. VOA Türkçe ekibinden o izliyor bu toplantıları. Arzu, Ukrayna'nın yanındayız mesajı Kiev'den verdi bu kez AB liderleri. Bugünden hangi açıklamalar ve yarınki zirveden neler bekleniyor?
Ukrayna'da Kiev'de verilen mesaj önemli. Zira Avrupa Birliği Ukrayna için çok şey yaptığını ancak bunun anlaşılmadığını düşünüyor. Özellikle Volodymyr Zelenski'nin Washington ziyaretinden bu yana Avrupa kendisini bu dosyada ikinci planda görüyor. Dolayısıyla oraya gidip bu sembolik mesajı vermek Avrupa Birliği için önemliydi. Bugün Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen 15 kişilik bir komiser ekibiyle gitti. Yani Avrupa Birliği'nin hükümeti Ukrayna hükümetiyle bir araya geldi. Görüntü çok sembolikti. Birlikte Avrupa Birliği bayrağı Ukrayna bayrağını yan yana tuttular. Bir ortak imzalar atıldı. Ortak basın toplantıları, ortak hükümet fotoğrafları çekildi. Ve sonuçta bugün aslında beklenen iki açıklamaydı. Fakat sembolik olarak Kiev'de açıklandı. Birincisi 7. askeri yardım paketi Ukrayna'ya bugün Avrupa Birliği 500 milyon euroluk yeni bir askeri yardım paketi açıkladı. Buna 45 milyon euroluk da ek Ukrayna, 30 bin Ukraynalı askerin eğitimiyle ilgili yardım eklendi. Dolayısıyla 545 milyonluk yeni bir yatırım paketi açıklandı. Bir başka konu, Ursula von der Leyen'le Zelenski, Cumhurbaşkanı Zelenski ortak bir basın toplantısı düzenlediler ve burada 10. yaptırım paketi de gündeme geldi. Rusya'ya 10. yaptırım paketini hazırlıyor Avrupa Birliği. Yarın Avrupa Birliği Ukrayna zirvesinde bu konu ele alınacak. Daha sonra da 9-10 Şubat'ta Brüksel'de yapılacak Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde bu konu karara bağlanacak. Von der Leyen basın toplantısında bunun Rus ekonomisini çok ciddi anlamda aşındırdığını, Rusya'ya en büyük zararı Rus petrollerine varil fiyatı başına 60 euro üst sınır belirleyerek vurduklarını, en büyük darbeyi vurduklarını açıkladı. Böylece Rusya'nın her gün 160 milyon euro zarar ettiğini dile getirdi. Bunun çok büyük bir zarar olduğunu kaydetti Avrupa Birliği bu hafta sonundan itibaren, yani pazar gününden itibaren ham petrolün yanı sıra petrol ürünlerine de tavan fiyatı uygulayacak ve bu uygulamaya G7 ülkeleri de adapte olacak. Önümüzdeki dönemde Rus petrol gelirlerine daha yüksek darbe vurulması da bekleniyor. Bugünkü yansımalardan öne çıkanlar bir başka konu.
Yolsuzluklar konusu Ukrayna ordusunda bir takım yolsuzlukların olması, Ukrayna ordusuna alınan malzemelerde bile fatura şişirme gibi bir takım sahteciliklerin olması, bu konunun bazı oligarklara, bilinen oligarklara ve hükümet üyelerine kadar Savunma Bakanlığı içerisinde dokunması Ukrayna'nın Avrupa Birliği üyeliği ile ilgili şüpheleri güçlendirdi Avrupa Birliği'nde içerisinde. Dolayısıyla bu konu gündeme geldi. Von der Leyen, Zelenski'nin bu konuyla ilgili son derece hızlı bir şekilde karar almasından dolayı mutluluk duyduklarını ve bu konuda Zelenski'nin önemli kararlar almaya devam edeceğine inandıklarını belirtti. Yarınki toplantıda da, yani Avrupa Birliği Ukrayna zirvesinde de Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne transferi, adaptasyonu, entegrasyonu konuları gündeme gelecek. Tabii savaşla ilgili adımlar da atılacak. Özetle Avrupa Birliği Ukrayna'nın yanındayız, yanında olmaya sonuna kadar da devam edeceğiz mesajını Kiev'den sembolik görüntülerle verdi Mehtap.
AB-Ukrayna zirvesinin ayrıntılarını da yine senden alacağız Arzu. Teşekkürler aktardıkların için. Böylece Washington'dan hazırladığımız yayının sonuna geliyoruz. Bu ve tüm yayınlarımıza internet adresimizden ulaşabilirsiniz. voaturkçe.com'dan. Yarın yine bu ekranda Amerika gündemiyle buluşmak üzere. Hoşça kalın.